Allah'ın ve Resulünün selamı bereketli üzerinize olsun yeniden. Şimdi nerede kalmıştık? Evet, ruh. Ruh beden ülkesinde tevhidi bir inkılap yapmak ister. Nefsi esir almak ve terbiye etmek ister. Çünkü Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle diyor. Kasas suresi 5. ayette diyor ki biz de istiyorduk ki o yerde ezilmekte olanlara lütfedelim. Onları öncül imamlar yapalım. Hem onları varisler kılalım. 6. ayette diyor ki ve o yerde onları hakim kılalım. Firavun ile Haman ve ordularına onlardan çekinmekte oldukları şeyi gösterelim. Burada geçen Firavun iblistir. Haman ise nefistir. Çekinmekte oldukları şey ise iblisin o beden ülkesine kovulmasıdır. Nefsin terbiye edilmesi ve etkisiz hale gelmesidir. Evet, çünkü bu sesi yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin sesini sadece iblis biliyor, nefis bilmiyor. Ama ruh Rabbini ezelden beri tanıdığı için <clears throat> çünkü ruh Allahu Teala'nın bir zerresidir. <clears throat> Onun için iradenin Elhamdülillahi Rabbil Alemin demesiyle hemen Rabbini tanır ve hemen kıyama başlar, isyana başlar. Yani nefis ve iblise karşı isyan etmeye başlar. <clears throat> Ve ordularına der ki ey işte demiştik İhlas suresinde ruhun ordusu neydi? Zikir, iman, amel, ilim, irfan, ihlas, teslimiyet vesaire. İşte ruh diyor ki ey iman, ey ihlas, ey irfan, ey sabır, ey şükür, ey sükunet, infak, tefekkür, hakikat, doğruluk, adalet vesaire vesaire vesaire. Hemen onları çağırır. Enfal suresi 60. ayette dediği gibi, geçtiği gibi Allah'ın ve sizin düşmanlarınızı ve onların gerisinde olup sizin bilmediğiniz ama Allahu Teala'nın bildiklerini korkutup caydırmak üzere onlara karşı elinizden geldiği kadar güç ve savaş atları hazırlayın. Allah yolunda harcadığınız her şeyin karşılığı zerrece haksızlığa uğratılmadan ise tas tamam ödenecektir diye adeta bu emri verir, bu ayeti yaşatır iç aleminde. Ama nefis öyle değildir. Nefis Rabbini tanımıyor. Bundan dolayı hani biz deriz ya kör şeytan, kör nefis deriz. Çünkü onu tek duyduğu, gördüğü, anladığı şey iblisten gelen emirlerdir, direktiflerdir. Allahu Teala Araf suresi 179. ayette mesela marifet penceresinde baktığımızda nefsi şu şekil anlatıyor. Bunların kalpleri vardır ama onlarla kavrayamazlar. Gözleri vardır ama onlarla göremezler. Kulakları vardır ama onlarla işitemezler. Ne işitemezler? Hakkı göremezler, hakkı duyamazlar.
Hakkı konuşamazlar. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte asıl gafiller onlardır. Onun için kör nefsi Rabbimiz hayvan suretinde gösterir bizlere. Zikre başladığımız zaman ne olur? Hemen birkaç gün sonra ilk 12 günde hemen 12 günde gösterilmediği zaman 40. günde, 40. günde gösterilmediği zaman da 120. günde muhakkak Rabbim nefsimizi gösterir. Bu nefsi hayvan suretinde gösterir değil mi? İşte Allah-u Teala diyor ki onlar hayvanlar gibidirler. Nefsin anladığı tek şey ise dayaktır. Yani sabah akşam tevhid zikriyle Hz. Musa'nın asası gibi onun kafasına vurmaktır. O zaman nefis güçten düşer, zayıflar. Bu sefer o zayıfladıkça ruh güçlenir. Ve nefis der ki kimsin sen? Ve bu alemlerin Rabbi dediğin kimdir? Yani dayak yiye yiye zayıf düşen nefis ve orduları artık ruh ile anlaşma yoluna geçer. Artık bir nevi masalar kurulur, anlaşma yapmaya çalışır. Hile, hurda, vesvese neyse bütün pisliklerini öne sürmeye çalışır. Artık yani bu savaşta yenileceğini bildiği için artık işi anlaşma yoluna giriyor. Yani cahilce tezler sürer, ahmakça vesveseler verir. Ama her gün tevhid sopasına da kurtulmaz. Çaresiz bir şekilde teslim olur. <clears throat> Şimdi canım kardeşlerim, elhamdülillahi de geçen, yani buna dikkat edelim. Elhamdülillahi de geçen elhamdülillah lafzı, yani orada geçen hamd Allah'a mahsustur. Rabbil aleminden geçen Rab ise iç aleminde Allah'ın sesi olduğun için Allah'ın Resulü nefsi ve avanelerini terbiye ettiğin içinse Allahu Teala'nın Rab esmasının sende tecelli etme suretiyle iç aleminin terbiye edicisisin. Yani Rabbisin. Rab demek daha önce söylemiştik, terbiye edici demektir. İşte Allahu Teala'nın Rab esmasının sende tecelli etme suretiyle sen iç aleminin Rabbisin. Günde iki kez olmak üzere sabah ve akşam yaptığımız tevbe, salavat, tevhid zikriyle nefsin hiçbir hilesine kalmadan ve ona uymadan Hz. Musa'nın asası gibi her gün kafasına vurmak suretiyle terbiye ediyorsun. Allahu Teala'yı tanıtıyorsun. O Rahmandır, o Rahim'dir, din ve hesap gününün sahibidir. İlet bizi dosdoğru yoluna, gazaba uğramış sapkın olanların yoluna değil. Rahman ne demek? Rahman hem nefsin hem de ruhun rızkını veren Allah'tır. Şimdi zahiri anlamda ne demektir? Allah Teala Müslümanların da kafirlerin de rızkını verir. Müslüman Müslüman olduğu için torpil yapmaz, kafir kafir olduğu için zulmetmez. Değil mi? Şimdi marifette <clears throat> evet.
Rahman hem nefsin hem ruhun rızkını veren Allah'tır. Hangi yöne meyil ederse o cihetten seni rızıklandıracak. Yani iblisi tercih edersen seni iblisin kulu yapar. Alemlerin tek sultanı olan Allah ve Resulüne meyledersen o cihetten seni rızıklandırır. Şimdi zahirde rızık nedir? Yeme, içme, barınma, giyinme vesairedir değil mi? Ama marifette ve hakikatte rızık ilimdir. Yani artık hak ile batıl ayrılmıştır. Dileyen iblisten bilgisini alır, dileyen Allah ve Resulünden ilmini alır. Evet. <clears throat> İlim ne demiştik? İlim için ne demiştik? İlmin diğer bir ismi hikmettir. Allahu Teala ayet-i kerimede ne diyor? Biz bir kulumuza hikmet vermiş isek şüphesiz ki ona büyük hayır vardır buyurmaktadır. İlimle bilgi arasındaki fark da budur. Maliki yevmiddin, yani din ve hesap gününün sahibidir Allahu Teala. Artık nefis ve orduları için hesap günü gelmiştir iç alemde. Cehaletin yerini ilim, zulmün yerine adalet, kin ve öfkenin yerini hoşgörü, kibir ve enaniyetin yerini tevazu almıştır. Artık çoğaltabilirsiniz vesaire. İblis beden ülkesinden yani sen iç alemden kaçıp gitmiş. Ancak bu dönemde İblis sadece uzaktan vesvese, nefse vesvese verir. Yani marifet yolcusu bu dönemde çok vesvese sahibi olur. Sürekli vesveseler gelir ona. <clears throat> Evet. Tüm gücünü kaybetmiş, perişan halde. Ve nefis bu haldeyken ruhtan terbiye almaya razı olmuştur. Yani zoraki bir şekilde. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. <clears throat> Yani bu ayeti artık hissetmeye başlar. Elest'te verdiği sözü hatırlamaya başlar. Ruh güçlenince akıl ruhun tarafına geçmiştir. İlet ya Rabbi bizi dosdoğru yoluna. Daha önce gazabına uğramış ve şeytanı sapkanların yoluna değil. Peki dosdoğru yoluna gidenler kimlerdir? İşte Rabbimiz cevap veriyor. Her kim Allahu Teala'ya kavuşmayı umuyorsa bilsin ki Allah'ın tayin ettiği o vakit elbette gelecektir. O her şeyi işiten ve bilendir buyuruyor Ankebut suresinde. Fatiha'dan sonraki ayetlerde Allahu Teala bunu açıklar. Dost doğru yola nasıl gidilir ve gidenlerin özelliklerini anlatır. Şimdi Bakara suresinin ilk ayetlerinde Elif, Lam, Mim diye başlar. Neydi Elif, Lam, Mim? Elif sevgi, Lam aşk, Mim keder halidir. Bir başka açılımı Elif emmare, Lam levame, Mim mutmaine. Nefsin üç halini anlatıyor.
Şimdi Rabbimiz ey kötü olan halden güzel hale gelmiş olan nefs, ey hata yaptıktan sonra tekrar tövbe eden nefs, ey levame, işte sana yolumu gösteriyorum der. Ben sana Rabbin olan Allah'ım. Elif, Lam, Mim. Elif sevgidir. Allah lafzının başında bile elif vardır. Öyleyse bana ancak elif ile yani sevgiyle gelebilirsin. Sonra lam gelir. Sonra aşkım ile yanacaksın. Sonra mim gelir. Mim keder halidir. Aşkımla daima keder halinde olacaksın. Seni halden hale koyacağım. İmtihanları vereceğim. Bu imtihanlar birer basamaktır. Bana yakın olmak için basamak basamak geleceksin. Ve Rabbim Musa'yı doğurduğunda annesine onu emzir, kendisine bir zarar geleceğinde korkarsan onu denize bırak, boğulmasına korkma ve ayrılığa üzülme der. Kasas suresi 7. ayette. Şimdi bu ayeti marifet penceresine baktığımızda ayette geçen Musa'nın annesi iradendir. Musa ise ruhundur. Musa'yı doğurduğunda annesinden kasıt ise iradendir dediğim gibi. Musa ise ruhundur. Peki Musa nasıl doğar? Yani ruhun nasıl doğar? Zikrin ile daha önce iblis ve nefsin esir ettiği ruhun zikrinle yani tevhid ile yeniden doğar. Ruh doğumunu gerçekleştiğinde Rabbimiz rüyada tecelli ve yakaza halinde, az önce yine söylemiştim, bir bebek gösterir. İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri bu çocuğa mana, tıfıl mana der. Yani mana alemine yeni doğmuş bebek demektir. Ayetin devamı da onu emzir buyuruyor. Rabbimiz onu emzir buyuruyor. Emzirmek neydi? Marifette yani ilim, süt. Süt neydi? İlimdir. Süt vermek suretiyle emzir diyor. İlmi temsil eder yani süt. Onu emzir demesi ise Allahu Teala iradene sabah akşam Rabbini zikretmek suretiyle ruhunu ilim ile doyur. Hem henüz ölmemiş nefsin hilelerinden korunmuş ve hem de mana alemindeki evliyalardan ders almak suretiyle ruhun ilim alacak. Ayetin devamı kendisine bir zarar geleceğine korkarsan onu denize bırak diyor ayet-i kerimede. Peki deniz nedir? Deniz yine ilimdir marifette değil mi? Marifet derslerimiz hayırlısıyla başladığında <clears throat> yani yeni gelen kardeşlerimiz için söyleyeyim. Eskiler zaten biliyor. Yaşatarak Rabbimiz onlara öğretecek inşallah. Evet. Şimdi ayette geçen boğulmasına korkma ve ayrılığa üzülme. Burada geçen boğulmasına korkmak zahiri alemde denizde düşen boğulur değil mi? Ancak manevi alemde denize düşen ilim almak suretiyle dirilir. Çünkü her şey mesela kendi zıttıyla ortaya çıkar. Dünya denizinde ölüm, mana denizinde hayat vardır.
Şimdi canlar, bu iki denizin biri şeriat denizidir, biri mana denizidir, ilim denizidir. İlim denizinden sonra ancak mana denizine, yani ilim denizinden sonra ancak kıyıya ulaşılabilir. Şimdi bu kıyıya ulaşmak, bu da hakikat makamıdır. Marifet ve hakikatte, yani marifet ve hakikat şeriat kapısından ancak girersin. Daha önce defalarca yeniden söyleyeyim. Şeriat olmayınca ne marifet olur ne hakikat olur. Yani şer'i hükümler, kayde ve kurallar ve halal ve haram sınırları arasında geçerek ancak ilim denizinden ilim alınabilir.